Şeyi sorayım size.
Türkiye'nin sorunları çok.
Bu Avusturya son zamanlarda direkt Türkiye'ye cephe almayı
Evet. Hep alır efendim. Onun kanar şeyidir. Yani orada yaşamın, identitenin çok önemli bir bölümü Türklerdir.
Hı hı.
İnanılmayacak şey. Mesela ben bir tarihte bir şeye bindim, trene. Gencim o zaman, deliyim. Bir herif, bir tanesi çok yaşlı ama dipdiri, köylü. Bir de yanında daha efendi bir adam var, orta yaşlarda. Herhalde damadı yahut oğlu veya işte yeğeni, ne bileyim ben. Şimdi adam benden ha Türk müsünüz falan diye uzun yolculuk efendice dinliyor. İhtiyar birden köpürdü. Aman dedi ya, Türk dedi. Türkler hiç okuma yazma bilmez. Paşanın sekreteri var dedi. Böyle baktım. Ulan bizim paşalar dedim seninki gibi Kırıks Akademi'de okumuştur. Üstelik de biz iyi askeriz, siz bir halta yaramazsınız dedim. Neydi o şey Galiçya'daki falan rezaletleriniz. Rus ordusunun karşısında yenilip gittiniz. İyi ki dedim Almanlar vardı yanınızda. Bu bir kudurdu, bavulu aldı çıktı. <laughs> Yani sizden asker mi olur falan dedim. Millete laf ediyorsun paşasına falan. Kendine bak be, genelkurmay başkanınız hırsızdı dedim. <laughs> Felaket bir şey ya. Aptal bir herifti biliyorsun yani.
Evet.
Evet, çok rezalet, hırsız pek bilmiyorum.
Hocam hiç değişmemişsiniz. Gençliğinizde de öyle, şimdi de öyle.
Aynen.
Gençliğimde de öyle. Aptal insana bir yerden sonra tahammülüm bitiyor. Yani folklor olarak seyrediyorum bir yere kadar. Fakat bir yerden sonra folklor için tahammül edemiyorum.
Sonra?
Haddini bile gelmek lazım. Yani bu çok önemli.